Herkese tekrardan merhaba. Mikro denetleyiciler dersim ve nesnenin internet dersimin dördüncü final ödev videosuyla karşınızdayım. Bu ödev videomda akıllı kontrol kalemini nasıl kullanılır onu anlatacağım. Öncelikle erkek kısmına bir kısmına dokunduruyoruz ve dişi olan kısmına kontrol kalemimizi değdirip kontrolünü kontrolünü yapıyoruz. Aynı şekilde diğer kısmına dokundurup diğer kısım için yapıyoruz. Daha sonra toprak kısmına dokundurup toprağına dokunduruyoruz. Bu iletkenliğin olduğunu gösterir. Daha sonra e, kısa devre kontrolünü yapıyoruz. Kısa devre kontrolü için ilk önce e, erkek olan kısmına dokundurup diğer kısmına dokunduruyoruz. Daha sonra toprağa dokunduruyoruz. Bu kısa devre olmadığı anlamına gelir. Aynı şekilde diğer kısımları da yapıyoruz. Toprak için. Daha sonra fişimize takıyoruz. Ve bu kısım fazdır. Daha sonra diğer kısma dokunduruyoruz. Burası nötr. İlk başta dokundurduğumuz zaman e, düşük yanıyor. Fakat dokundurduğumuz zaman ışığın şiddeti artmaktadır. Aynı şekilde toprağa dokunduruyoruz. Yine e, küçük bir şekilde yanmaktadır dediğimiz, dokundurduğumuz zaman ışığın şiddeti artmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ödev videolarında görüşmek dileğiyle.